Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün yanımda yine Mango Ananas var ve Cehennemden Kaçış oyununun ikinci partını çekiyoruz. Hadi bakalım başlayalım Mango Ananas, hazır mısın?
Hazırım. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Hı.
Şimdi önce bir düşünelim. Bu gelen taşa atlayıp hemen gidelim. bir, iki, üç.
Evet.
Hayır.
Ne oldu? Ama
Hayır Mango Ananas, hayır.
bir şey diyeceğim. Sen atladığında boşluktu.
Ama sen bana... Hayır, ben atladığımda önümde taş vardı.
Ben işte bende boşluktu. <chuckles> Burayı nasıl geçeceğiz?
Tamam, tamam.
İkimizde de farklı.
Tamam, yılmıyoruz Mango Ananas. Konuşarak geçeriz, tamam mı? Gel.
Tamam tamam.
<laughs> Yani lanetli bölüm gibi bir şey oldu bizim için.
Geçebiliriz. Halledebiliriz. Evet. Evet.
Ama yılmak yok, geçeceğiz, tamam mı?
Tamam geçeceğiz. İnanıyorum. Başaracağımıza inanıyorum.
Ben de inanıyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım lütfen. Ah! Ne oldu? Bir saniye. E, başım döndü. Bir takla attım. Bir şey oldu. Şuraya gidebilir miyiz?
Gideriz, gideriz, gideriz hadi. Hadi. Ya.
Lütfen şuraya gidelim. Lütfen. <chuckles>
Hayır, olamaz arkadaşlar.
Hayır. Evet.
Mango Ananas takla attı. Ben de sürekli hareket ediyorsun.
Ya ama bıraktım.
Bırak bırak geçelim. Ya reset, reset atıyorum ya, reset. Karakteri sıfırla.
Reset, reset.
Yanlış yere düştük zaten.
Evet.
<laughs> Of ya, gel hemen.
Evet. Ya hayır ya.
Çiftliğe girelim. Tamam, yılmak yok Mango Ananas, tamam mı? Olabilir, olabilir böyle şeyler.
Tamam. Aynen öyle olabilir.
Koşalım.
Koşuyorum.
Artık başaracağımıza inanmak istiyorum Mango Ananas.
<chuckles> Ben de aynı şekilde. Çok güzel.
Öyle bir cehennem yapmışlar ki arkadaşlar, kaçamıyorsunuz yani. Çok zor.
Ay evet ya, kaçamıyoruz arkadaşlar. Bu ne ya? Orada benim bir şekerim düştü, bayıldım. O yüzden düştük ya.
Tak takla attın ya.
Üzgünüm ya. Özür dilerim. Bir bayıldım orada.
Lütfen takla attın.
Evet. <chuckles> Anlık şekerim düştü arkadaşlar. Özür dilerim.
Hadi bakalım.
Acaba bizi izleyenler de inanıyor mu bize? Ne diyorsun?
İnanıyordur çünkü takla attığın anı biraz aşağı mı gelsen Mango Ananas? Beni korkutuyorsun. Takla attığın anı kaydettim.
<chuckles> <laughs>
Çok iyi bir taklaydı.
<chuckles> Evet.
Taklacı kuş gibi kendi etrafında dönüp durdun.
<laughs> Ya evet ya. Of.
Ben de şok oldum gerçekten. Dedim ki ne oluyor yani? Hayır. Ha, tamam.
İyisin, sıkıntı yok.
Yine sağdan ilerleyelim.
Evet, sağ daha güzel, sağ daha güzel. <chuckles> Bakalım bu sefer de şekerim düşecek mi?
<laughs> Umarım umarım düşmez Mango Ananas yani.
<chuckles> Umarım, umarım. Hop. Buradan koşarak bir, iki, üç. Vay. Çok iyiyiz ya. Biz mükemmeliz biliyor musun?
Evet, şekerimiz düşmediği sürece.
Harika. <chuckles> Evet. Aynen öyle. Zincirler niye böyle?
Böyle her an takılıp düşecekmişiz gibi değil mi?
Evet, yine böyle bir şekerim düşecekmiş gibi ama iyiyim.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Mango Ananas ya bu kadar kötü olduysan sen kal cehennemde, ben kaçarım ya.
Ay. Yok yok, iyiyim ya, sıkıntı yok. Şekerim yanımda.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Karşıya.
Gel bakalım. Hop.
Bu ne?
O ne ya?
Onlar da bizim gibi düşemiyor.
Aga be, aga be. <chuckles> Bir an onların canlandı.
Kuş olmuş uçuyorlar Mango Ananas.
Evet.
Hayır.
Bir an. Hayır.
Hayır lütfen çek, lütfen çek, lütfen çek.
<chuckles> Tamam, çekeceğim, sakin ol.
Ya bak ben... Tamam.
Görünmüyorsun. Heh.
Bak ben oraya çıkıyorum. Sen deyince düşüyorum oradan.
<chuckles>
Beni itiyor bak, beni itiyor.
Nasıl ya? Ay.
Tamam iyiyiz, tamam iyiyiz, tamam iyiyiz.
Direkt buradan atlayabilir miyiz? Lütfen. Bak böyle.
Hadi bir, iki, üç, tamam.
<chuckles>
Gel. Oralar çok bug'lı ya.
Çekiç. Ya komple bug'lı, her şey bug'lı.
Hadi bakalım. Lanetli bölüme az kaldı.
<chuckles> Aynen öyle. Lanetli bölümü geçersek bence bitirebiliriz.
Bence de.
Hop. Ay. Geçmedim.
Önce çıkmıyor, sonra çıkıyor.
Evet, evet. Fake atıyor.
Ay.
<gasps> Dur. Ya dur. Nereden?
Mango ananas.
Ya hayır ya.
<laughs>
<chuckles> Sıfırla sıfırla.
<clears throat>
Arkadaşlar bu şaka mı ya?
Şaka mı? <clears throat> Oha sanki bağlıyız hala. Baksana beni çektin. <chuckles>
Hmm, garip. Onlar da... Aha, kız yerin altında kalmış.
O ne ya, tövbe estağfurullah. <chuckles> Oha.
Arkadaşım onu kurtarmaya çalışıyor.
Nasıl yerin altına girmiş ya?
Olabilir. Dalga geçme şimdi sen de takla atıp yerin altına gireceksin.
<chuckles> Doğru. Hadi hızlı hızlı seri seri. Speedrun. Ay düştün sandım.
<laughs> Hayır.
<chuckles>
Düşmedim. Ama komik olurdu orada düşseydi.
<chuckles> <laughs> Evet.
Sen tam hadi hızlı hızlı speedrun falan derken ben daha başlangıç.
<chuckles> Sen oradan ilk yerden. <chuckles> Çok komik olmuş <unintelligible>
Ya bak yine benim belalı yerim.
<chuckles>
Artık hiç durmayacağım, direkt atlayacağım. Durunca düşürüyor çünkü.
Bence de. <chuckles>
Bekleyelim.
Evet. Her zaman bekleyelim.
Evet. İşimizi sağlama alalım.
Az daha kafam değiyor. Evet.
E ben diyorum sen çok yukarıda duruyorsun, yok diyorsun. İlla birazcık yukarıda duracak.
Sıkıntı yok. Tamam. <chuckles>
İlla.
Bir iki üç.
Bak.
<chuckles> Ama aynı anda zıplıyoruz gibi görünüyor bende.
Çok geç, çok geç, çok geç, çok geç.
Bende aynı anda. O zaman ben hep erken davranayım. Nasıl fikir?
Çok mantıklı. Bir an diğer tarafa gidiyordum. <laughs>
<chuckles>
Bak burası.
Sürekli hızlı hop. Of, ucunda böyle bir savaş verdim, gördün mü?
İşte ben de hep öyle oluyorum. Sen de görünmüyor.
<clears throat> Evet, görünmüyor. Tam senkron değil.
Bunu başaracağız ya mangalımız.
Evet evet evet. İnanıyorum.
Artık yapamazsak da cehennemde takılırız. Ne olmuş yani.
Aynen ya, ne olmuş? Cehennemde de.
Evet, sağ sol yapmayıp düz gelsen. <laughs> Daha kolay olacak sanki ama.
Bende bir sıkıntı yok ama.
Sağ sol yaparak geliyorsun.
Olabilir olabilir. Olur böyle şeyler.
Peki. Buradan hemen karşıya.
Buradan direkt atlayalım. Çok güzel.
<laughs>
<chuckles>
Hadi bakalım.
Hop.
Ay, çok güzel.
Artık şu yeşil taşı görmekten sıkıldım.
Evet, yosun taştan tık tık. Çok iyi gidiyoruz. <clears throat>
Bak sakin ve yavaş yavaş, tamam mı?
Buralar bizim <clears throat> Aynen öyle. Buralar bizim korkulu rüyamız. Bir şeyler oluyor çünkü. <clears throat> Çıktıktan sonra bekleyeceğim seni hep.
Aynen öyle, ben de öyle yapacağım.
Ay. Bak geri attı beni.
Aynen öyle. Böyle şeyler oluyor.
Tamam, sıkıntı yok. Geçtik.
Tamam gel. Burası rahat artık.
Koca kuru kafalar. Geçtik. O, ne oluyor?
Tamam.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Tamam.
Dur dur dur. Tamam.
Mango ananas çek beni.
Sıkıntı yok.
Çek beni. Bak kolay molay dedik.
Hiç, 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 hiç sıkıntı yok.
Buradan bak şimdi burada konuşalım. Tamam mı? Şu an bak mesela taş benim önümde.
Tamam.
Gitti. Yenisi geldi.
Benim değil. Benim şu an önümde.
Bak gel bir tam benim önümden geldiği anı hesapla, tamam mı? Tam sağ kenarı benim elime geldiği an, sol taraftaki elime geldiği an bana geldi de.
Tamam. Tamam. Geldi.
Tamam o zaman sana göre atlayacağız, tamam mı?
Geldi. Tamam.
Sen atlayalım üç deyince.
Tamam. Bir, iki, üç. Allah kahretsin.
Baya, bayağı iyi oldu mango ananas, şuraya düşelim dur.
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 Tamam. Ne oldu ben anlamadım ama.
Bırak bırak. Yani sana göre atladık ama sen atlayamadın. Ben de anlamadım.
Ben erken atlamam gerekiyor. Mesela üç demeden ikide atlamam gerekiyor. Çünkü sende atlamıyor. Ama ben atlamıştım.
Hayır alakası yok. Ben de atlamamıştın sen.
Atlamıştım ben. Sen de atladın. Hı.
Tamam gel gel. Yapacağız bunu.
Yapacağız, yapacağız. Sıkıntı yok. Çözeceğiz. Bunu da çözeceğiz. Ne oluyor? İyiyim. Tamam.
Aman yine takla atma. Hayır hayır düştüm.
Nerede?
Tamam iyiyim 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 iyiyim. Dur dur.
Tamam, duruyorum. Hiç yapmıyorum.
Çektim.
Mükemmel. Çok iyi. Düştüm. Dur.
Mango ananas. Çek beni.
Lütfen çıkabilir miyiz şuraya? <chuckles> Orada bir şey var.
Çünkü düşüyorsun.
Ya orada bir şey var, düşürüyor bak. Bak. Bak.
<laughs> Tezgah lan bu.
Tamam. Sıkıntı yok. Tezgah lan bu.
<laughs>
<chuckles> Şaka mı ya? Tamam, sıkıntı yok. Ben o zaman hep önden ilerliyorum.
Sıkıntı yok.
Sen ay takla attım orada. Sıkıntı yok. <chuckles>
Mango ananas ne yapacağız ya?
Bilmiyorum.
Ya gelince atla işte.
Aynı anda bir dakika. Aynı anda bir. Bak bekle. Bir, iki, üç. Ya lütfen neden neden neden?
Mango. Ya senin yüzünden.
Ben atlamıyor muyum senle? Atlamıyorum.
Atlamıyorsun.
İşte ben atlıyorum. Ben atlıyorum, hatta atladığım an sen beni çekiyorsun, geriye ışınlanıyorum.
Ya tamam, bu sefer de benim yöntemimi deneyeceğiz. Gel.
Tamam.
Hızlı gel. Şuraları bir speedrun atalım.
Ne de temkinli speedrun. Ee, iyiyim tamam.
<laughs>
<chuckles>
Ya o ne ya? Niye hep sende oluyor ya?
Arada akrobatik hareketler yapıyorum. Sıkıntı yok.
Ne?
Seviyorum. Seviyorum bu işi. Sıkıntı yok.
Mango ananas tamam.
Artık atlayabilir miyiz?
Ben atladım.
Lütfen.
Sen iki kere çıkıp
E ben de atlamıştım. <chuckles>
şimdi bak bak bir dakika. Şimdi gel buraya, dur atlama. Benim sol elime taşın sağ ucu ne zaman geliyor söyle.
Geldi.
Tamam, bana göre atlayacağız, gel.
Geldi.
Bak bir, iki, üç atla. Ya atla. Atla.
Atladım. Atladım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buraya atla. Tam buna da atla. Gel. Tamam. <chuckles>
Ya inanamıyorum.
Tamam. Bitti işte bu kadar.
Bu kadar mı? on saattir bunun için uğraşıyoruz. Gel hadi.
Hadi.
İnanamıyorum ya.
<chuckles>
Şaka gibi.
Çok garip şeyler. Çok garip şeyler yaşandı orada.
Gerçekten öyle. Vay canına mango ananas. Önümüzde daha upuzun bir yol var. Arkadaşlar gerçekten çok zordu. Ama ikinci partta lanetli bölümü geçmeyi başardık Mango Ananas'la birlikte.
Son.
Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Üçüncü partta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.